Piş. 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 Pot. Piş, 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 piş. Saatler sonra. Ve günaydın hepinize arkadaş. Kalkalım. Burada bir alarm falan yok muydu ya? Ne oldu acaba ya? Herhalde bilmiyorum. Ne olduysa ne oldu. Bilmiyorum. Elimi yüzümü yıkamaya gideceğim şimdi. Sonra kahvaltı hazırlayırım ve işe gideyim. Evet. Sigma boy, sigma boy, sigma boy. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Yattık ya üstümünü başın kılışka. <laughs> Ne bileyim. Hemen üstümü başımı değiştireyim. Hı? Nasıl oldum? Bence bununla gidemem kesinlikle. <laughs> Kesinlikle. Başka bir şey giymem gerek. Daha güzel iş için bir şey. Şimdi nasıl oldum? Yok. Bu kız ötesi ama ya. Ben erkekim. Erkek şeyleri girmeliyim. <laughs> Boing. Bu nasıl oldu arkadaşlar? Bakalım. Bence bu üst işe gitmeye hazır. Hadi bakalım gidelim. Şimdi çıkalım. Ne? Boing. İşe geç kaldım. Bu nasıl olabilir? Bilemiyorum. O zaman işe geç kaldıysam hemen hemen arabaya al. Ve neyse hemen. Hemen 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 kapıyı açayım. Boş ver, arabanın kalsın böyle. Hemen kapıyı açmalıyım. Dıngır, dıngır. Geldim geldim. Geç kaldın. Hayır, hayır. Geç kaldın. Şş. Artık. Hayır, hayır. Yok. Yok artık. Geç kaldın. Artık sana yok. Doğru evine. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ancak bu kadar gecikebildim. Şöyle kapımızı da açalım. Blink. Eve gitmek zorundayım. Şimdi nereden para kazanacağım ben?